Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Afşar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar biz e, geçilere kese bağladık. beş ee, tane geçimiz vardı. Oğlakları evde bakıyorduk. Çok emdikleri için. Ee, bu yüzden evde bakıyorduk. Şimdi kese bağladık. Bütün oğlakları dağa çıkardık. Ee, onun videosunu çekeceğiz bugün. Akşamüstü güdümüne çıktım şu anda. Akşamüstü e, hayvanları gezdiriyoruz. Biz zaten biliyorsunuz sabah bir çıkarıyoruz, öğlen getiriyoruz, bir de akşamüstü çıkarıyoruz. Karanlık çökünceye kadar. Evet, şşt, korkma. Şu an şu gördüğünüz gibi keseleri bağladık. Şu koca kız da var. Cemoş'un anasında var. Kabak. Hey! Hey! Bunlar da koyunlar. Bir tane firemiz var şu an. Evet. Ayağı sıkıntılı olan oğlak gelmedi. Bu evde baktığımız oğlanın bir tanesiydi. Çoban geçisinin oğlağı. Şu bir diğeri. Bir de şu kahverengi olan. Bunların hepsi erkek. Evde bakıyorduk. Şimdi hepsini dağa çıkardık. Görüyorsunuz zaten yeni çıktıkları ne kadar belli. Ama oğlanın bir tanesi yok. Geride kaldı. Çünkü o oğlak yürüyemiyor. Tam. Ayakları sıkıntılı. Onu bir alam gelen sonra devam edelim arkadaşlar. Ben şunu bir alayım geleyim. Evet arkadaşlar. Biraz geriye gittim. Oğlağı göremedim. Evi aradım. Ee, eve geliyormuş. Tabii yürüyemeyince hayvan geri dönmüş eve. Hayvanlar iyice alıştı. En ufak mesela e, dağda hayvan kaldığı zaman hemen eve geri gidiyor. Yolu iyice öğrendiler. Ben de şöyle hayvanların kıyına geri geldim. Bunlar da buraları iyice öğrendiler. Kendileri geliyor. Burası yaklaşık bir beş yüz metre falan ileridedir o kamerayı kapattığımız yerden. Kendileri yani bunları sabah salsan akşama kadar kendilerini gezdirecekler, geri gelecekler. Yani karınlarını doyurup gelirler. O derece alıştılar.
Evet, e, o kuzu şeyde neydi o? He. O oğlağı da anneme dedim videosunu çekecek şimdi kapıdan girerken videosunu çekiyor dedim. Tekrar görürsünüz nasıl yürüdüğünü. Yani hayvan yürüyemiyor. Ee, doğduğunda o şekilde doğdu. Ee, annesi de hastaymış zaten. Oh, yoruldum. Annesinde bir rahatsızlık varmış. Ee, doğum aşamasında zaten biraz bir sorun yaşadı. Şimdi neyse doğurdu. Sonra oğlak bu şekilde doğdu maalesef. Annesi de e, bir, bir hafta önce tekrar rahatsızlandı. Mecburen e, kesmek zorunda kaldık. Ama bayağı ekmek kazandırdı bize. Çok güzel sütü vardı geçinin. Genç de bir geçiydi. Bu oğlak e, ikinci doğumuydu onun. Ama tabii rahatsızlık olunca daha fazla dayanamadı. Çünkü niye bu zamana kadar bir sıkıntı yoktu? Gebe değildi hayvan. Ee, geçen hafta tekese, e, tekesedi. Gebe ol, gebe kaldı. E, o da biraz ağır geldi herhalde. Üçüncü doğumu kaldıramayacaktı. <coughs> Ee, gebe kalınca tekrar aynı rahatsızlığı başladı. Biraz da ilerledi. Beyinde bir rahatsızlık vardı büyük ihtimal. Dengede duramıyordu hayvan. Ee, hani sürekli çapraz yürüyordu. Ee, bazen atılıp gidiyor diyerek kalkamıyordu. Ee, onun videosu varsa buraya eklerim. Çok az bir e, videosu vardı sanırım. Veterinere video çektim, gönderdiydim Serdar abime. Ee, o da beyinde bir sıkıntı olduğunu söylediydi. E, öyle olunca arkadaşlar mecburen kesmek zorunda kaldık. Çünkü dağa çıkartamıyorduk. Ee, evde bakımda ne kadar baksan, ne kadar versen dağdaki gibi olmuyor. Hayvan illa meraya çıkması gerekiyor. Yoksa doymuyor. Hastalığı da ilerliyor o zaman evde baktığın zaman. O da öyle oldu. Mecburen geçen hafta kesmek zorunda kaldık. Ee, şu anda geziyoruz. Ben size tekrar şöyle hayvanları göstereyim. Evet arkadaşlar, hayvanlar şu anda yayılıyor. Kabak falan şurada. Ağaç. Geçici ağacı çok seviyor. Orada badem var. Badem yiyorlar. Hayvanlar da bu şekilde yayılıyor. Manzara güzel. Ee, sabah yağmur yağdı. Şu taraftan yine yağmur geliyor. Yarın yağışlı de, diyor e, meteoroloji uzmanları. Şu görüntü çok güzel. Koyunlar maşallah, şu Merinos cinsleri ile de Franslar. İki tane çanlı var şurada ortada. Bunlar çok iri arkadaşlar. Koyunda Merinos olacak. Şunlar biraz kırılmış. Sakız kırması var içinde. Başka bir şey, başka bir cinslerden de var ama bunları değiştirip hepsini ile de Fransa çevirmeyi düşünüyoruz. Tabii o ileriki zamanlarda olacak bir şey. Hemen yapılamıyor maalesef. Bunları Merinos diye aldık. Hepsi Merinos cins olarak. Ama farklı farklı ırkları var. Mesela şu bizim Goç. Bu e, ile de France, annesi ile de France, babası Beriş olmuş. Şunlar zaten Alman karabaşı. Şunların cinslerini tam olarak bilmiyorum. Sakız kırması herhalde. Şu benekliler, mesela şu benekli sakız kırması. Anne mer şey Merinos. Ee, baba sakız. Yo. Pardon. Anne sakız. Baba ile de France.
Zaten ee, koyunda en çok goça benziyor. Goçun neyse e, cinsi en çok ona yatkın oluyor. Bunlar dört aylık kuzu. Ama maşallah. Güzel. Şu mesela şu kuzu ağzında mavi boya gibi görünen o aslında bir ilaç. Ağzı yara olduğu için e, sprey sıktım, mavi sprey. Şu kuzu mesela e, daha iki aylık. Şu da annesi. Ama iki aylık olmasına rağmen maşallah ayı gibi. Şu şekilde baktığın zaman manzarası çok güzel oluyor. Şu da e, yeni adayımız. Baba adayı. Bunun da annesi Berişon, babası e, ile de France. Bu goç olacak, bizim goç. Bu da bir buçuk aylık. Şu iki aylık dedik, şu bir buçuk aylık. Bu da e, bizim damızlık koçumuz. İnşallah damızlık koçumuz olacak. Allah izin verirse, bir sıkıntı, bir sorun, sağlık sorunu yaşamazsa. Evet, şu ile de Fransızları göstereceğim. Maşallah. Bunlar ayı gibi. Değil mi kız? Şöyle arkasından göstereyim. Asıl arkası e, güzel. Hayvanın yürüyüşe bakın. Koyun bakacaksan, et ırkı yapıyorsan ile de France bakacaksın arkadaş. Çok yiyor diyorlar ama e, ben çok yediklerini düşünmüyorum. Şu hayvan şu anda aç. Daha yeni geldik meraya. Bir on on beş dakika önce oldu. Ee, ama <coughs> mesela ben sabah altıda çıkartıyorum hayvanı güneş doğumunda. Doğmadan önce. Ee, dokuz buçuk ona kadar gezdiriyorum hayvanı. Mecbur geri geliyorum. Çünkü havalar sıcak. Yaz döneminden çıkıyoruz. Ee, bulut sıcağı oluyor. Yani güneş çıktı mı mutlaka sıcak oluyor hava. O yüzden ee, yani kaç saat gezdirmiş oluyorum ben hayvanı? Saat dokuza kadar gezdiriyorum. Yani üç saat. üç saat sabah gezdiriyorum. Akşam üzeri de mecbur altı şey pardon beş buçukta çıkartıyorum. Yine hava çok sıcak oluyor. beş buçukta çıkartıyorum. Ee, şu anda yedi buçuğa gelmeden hava kararıyor. yedide eve dönüyorum. yedi yedi buçuk arası.
E, hadi iki saatte oradan diyeyim. Günlük beş saat e, yaylım yapıyoruz. Merada duruyoruz. Evde de hiçbir şey vermiyoruz bu arkadaşlara. Sadece e, bazen e, yulaflık yol e, bazen şey yapıyoruz arkadaşlar. Nadiren de olsa e, önlerine saman döküyoruz. Sadece hani aç kalan olursa onlar e, saman yiyip hani sabaha kadar idare etsin diye. Çünkü bazı kuzularımız daha küçük, iki buçuk aylık olan var içinde, üç aylık olanlar var. O yüzden çok da böyle hani yiyemiyorlar. Takviyesini o şekilde yapıyoruz. Ama yani en fazla altı saat güdülüyor günde. Öyleyken hayvan maşallah bakın kendini kendini gösteriyor. Şu hayvan ile de France. Bunu tartmadık ama tartsak herhalde bir hani yüz kiloyu garanti geçecek. Alman karabaşları da güzel. Ama Alman karabaşlarına e, mera saati buna göre ile de Fransa göre bir, bir saat iki saat fazla durman gerekiyor. Ha deyince doymuyor. Şu geçi yaşlandı. Pamuk. Ağzında diş kalmadı. Bir tane dişi var şu anda ön dişinde. Zaten çene yapısından bellidir çiğnemeden. Sütü de kesilmek üzere. Bunu da adaklık isteyen olursa oradan satacağız. Adaklık isteyenler de oluyor bizden. O şekilde olduğu zaman e, kesime gönderiyoruz. Hey! Hey! Şu anda hayvan bölündü. Ama birazdan toplaşırlar. Buralar bizim mera alanımız. Şu anda halaza deniyor. Sadece şu tarladaki yeşil otları yiyorlar. Çünkü başka bir şey kalmadı. Yağmur da bu sene maşallah çok yağdığı için her taraf yeşillik. Biçerden kalan arpa buğday tekrar çıktı. Buralar hep şöyle komple arazi. Şu karşıya daha geçmedim. Şurada ana yol var. <clears throat> Karşıya geçmedim. Buradakileri bitirecek. Ondan sonra karşıya geçeriz dedik. Daha burada da ot çok arkadaşlar. Şu ota bakın. Bu otlar <coughs> en az daha bir ay idare eder bizi.
Hayvanlar halaza yediği için, halaza dediğimiz arkadaşlar bu tarladaki şu yeşil otlar, ee, işte halazı çok yediği için ee, biraz dışkılarında sıvılık var. Ben ilk başta korktuydum. Şimdi hayvan tenelediği zaman da e, dışkısı sıvı olur. Hey! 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 Çağırıyorlar birbirlerini. <coughs> Acaba dedim e, benim hayvanlar çok mu yedi? Bir şey mi dokandı diye veterineri aradım. O da dedi nerede gidiyorsun? İşte e, Halaza'da gidiyoruz abi dedim. Yani tarlanın ortasında gidiyoruz. Başka bir şey yok şu anda. Tamam o zaman normal dedi yani. Sadece yeşillik yediği için hayvan sulu oluyormuş. Bir de yeşil mi diye sordu. Dışkısı yeşildi. Yani normalmiş. Bunları hemen niye veteriner arıyorum? Ben e, bu koyundan çok anlamadığımız için her herhangi bir şey olduğu zaman hemen videosunu çekiyorum, fotoğrafını çekiyorum. Veteriner Serdar abime gönderiyorum. O da sağ olsun yedi yirmi dört yardımcı oluyor. Hiç adam e, kasmıyor yani. Şunu yap, bunu yap, şu şöyle, bu böyle. Zaten her hafta yanına giderim, bir çayını içerim. Yani Uşak'a ne zaman gidersem oraya uğramadan geçmem. Adamın yardımı çok oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Ee, akşam ezanı okundu. Biz de ağır ağır gidiyoruz galiba. Evet, bugünkü e, video bu şekildeydi arkadaşlar. E, hava karanlık olduğu için biraz şey çıkıyor ama bozuk çıkıyor. İdare edin galiba. Ee, evet, bugünkü video bu şekildeydi arkadaşlar. Evdeki oğlakları çıkardık galiba. Keseleri taktık. Bundan sonra e, bunlar da gelecek. <coughs> Zaten sağım işini de aksatıyoruz galiba. E, hepsi gebe şu anda. Kimisi iki günlük gebe, kimisi bir haftalık. Haydi! Akşam oldu kızlar, yürün. Sütlerini eksiltiyoruz artık. Ee, yani şurada bir en fazla iki haftaya kadar falan sütünü keseriz. <coughs> Hem kendilerini toplamaları lazım artık. Hem de oğlana iyi bakması lazım. Şimdi e, bazı arkadaşlar e, doğuma iki ay kalıncaya kadar falan sağım yapıyorlar. Ya yapılabilir, yapılamaz değil ama e, biz bu sene böyle düşündük. Geçen sene çok sağdık. Aynı son iki ay kalıncaya kadar, bir ay kalıncaya kadar sağım yaptık. Geçen sene sadece geçiler vardı. Ama e, oğlaklar sağlıklı değildi. Yani tam istediğimiz verimde olmadı. O da e, sağımı geçe bıraktığımız için oldu. Çok sağdığımız için. Geçi hem e, süt yaptı, hem oğlana bakmaya çalıştı, hem kendine bakmaya çalıştı. E tabi bu sefer de e, tabi normal olarak oğlak e, güçsüz kaldı. Bir de bu sene bu şekilde deneyeyim diyoruz. E, gebe kaldıklarında sütü kestirem. E, bir de bu zaman belki daha böyle bir güzel olur. Çünkü bizim amacımız süt değil, bizim amacımız üretim yapmak. Ee, oğlak koyun mesela, koyunda da aynı şekilde. Ee, kuzu koyun, koyun kuzuladığında hiç ayırmayacağız yanından. Şu küçüklerde olduğu gibi. O ete çevirecek mesela. Ee, oğlakta da hem kendi kaliteli olacak hem de sütü çok olacak. Böyle düşünüyoruz. Amacımız tabi geçide süt almak da var. O ayrı bir kar ama e, bizim amacımız hayvan çoğaltmak, üretmek. Hem üretip hem satmak. <clears throat> O yüzden bu sene de bu şekilde deneyeceğiz. İnşallah beklediğimiz e, gibi olur. Neyse, lafı çok uzatmayalım. Hayvan zaten kendi gidiyor gördüğünüz gibi. Yolu biliyor. Şimdi bunları eve götüreceğiz. Yarın sabah aynı şekilde geri çıkacağız. Evet, e, videoyu buraya kadar izlediyseniz herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zaten abone sayımız da bayağı bir çoğaldı. Bu konuda hepinize teşekkür ediyorum. E, bu videoyu izleyip de abone değilseniz arkadaşlar abone olmanızı rica ediyorum. E, videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü beğeni yaptığınızda siz bir beğeni yapsanız, örnek veriyorum, on kişiye fazla gözüküyor video. on kişinin keşfetine daha fazla düşüyor. Yürü. Haydi. Hey. Hey. Böyle olunca tabii daha fazla izleyiciye ulaşıyoruz. Yani beğeni yapmanız e, benim için önemli. Abone olmanızsa daha çok önemli.
Bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu işte emek veriyor sonuç olarak. Emeğimizin tabii emeğimizin de karşılığını almak istiyoruz. Akşam oldu. Bu videoyu akşam izleyenlere hayırlı akşamlar. Sabah izleyenlere de günaydın diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.